Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Peygamber Efendimizin hayatı dersi kapsamında 8. sınıf 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videodan sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Ben cevapları önceden yazdım değerli arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi videoların çok uzun olmamasını sağlamak. Video esnasında bu cevapları yazarsak videolar çok uzun oluyor ve sizler de sıkılıyorsunuz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 1. Adaletin hakim olmadığı toplumlarda ne gibi sorunlar yaşanır? Evet, adaletin hakim olmadığı toplumların olması çok üzücü. Toplumda birlik ve beraberlik bozulur değerli arkadaşlar. Herkes kendi adaletini sağlamaya çalışır derken kargaşa olur, birlik ve beraberlik bozulur, huzur ortamı bozulur, toplumda kavgalar başlar, insanlar mutsuz olur, barış ve güven ortamı bozulur ve suç oranları da artar kıymetli arkadaşlar. İkinci soru, yer ve gök adaletle ayakta durmaktadır. Hadisi şerifini yorumlayınız. Bu yukarıdaki hadisi şerif yer ve göğün adaletin hüküm sürdüğü bir düzen içinde varlığını sürdürdüğünü ifade eder. Bu hadis adaletin evrensel bir prensip olduğunu vurgular. Adaletsizlikle çatışan bir düzenin sürdürülemez olduğunu belirtir. Yer ve gök adaletli bir düzen içinde varlık gösterir ve bu prensibi sürdürerek ayakta durur. Bu hadis adaletin önemini vurgulayarak insanlara adil olma, eşitlik ve doğruluk ilkelerine uyma çağrısı yapar diyebiliriz değerli arkadaşlar. Üçüncü soru. Çalışma hayatında Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem örnek alan bir kimse nelere dikkat etmelidir? Helal mal satar böyle bir kişi, tembellik yapmaz, çalışır, hak ve adalete dikkat eder, ölçü tartıda hile yapmaz, helal kazanç elde etmeye çalışır, rızkını kazanmak için mücadele eder ve çalışanın hakkını da verir. Dördüncü soru. Kul hakkına riayet etmenin, kul hakkını gözetmenin toplumsal barış için önemini yorumlayınız. Kul hakkına dikkat edildiği zaman toplumda huzur sağlanır, toplumda birlik ve beraberlik olur, toplumda mutluluk olur. Yine insanlar birbirine güvenir değerli arkadaşlar, kul hakkına dikkat edildiği zaman. 5. İfrat, tefrit ve itidal kavramlarını açıklayınız. İfrat bir şeyi yapmakta aşırıya kaçmaktır değerli arkadaşlar. Tefrit ise bir şeyi yapmamakta aşırıya kaçmaktır. Dinimizde bu ikisi de eleştirilmiştir ve bunlar kabul edilmez değerli arkadaşlar. En iyisi nedir? İtidalli olmaktır. İtidal orta halli davranmaktır. Orta yolu tutmaktır kıymetli arkadaşlar. Zaten Peygamber Efendimiz diyor ki hayrul umuri evsatiha, yani her şeyin orta hallisi güzeldir.
6. İnfak kavramının anlamını açıklayınız. İnfak Allah rızası için Allah'ın verdiklerinden Allah yolunda harcamaktır. Allah bizleri infak edenlerden eylesin değerli arkadaşlar. 7. soru. Sadaka-i cariyeye 5 örnek veriniz. Sürekli sadaka demektir sadaka-i cariye. Yani kişi öldükten sonra da kişiye hayır kazandıran sadakadır. Mesela çeşme yaptırmak, cami yaptırmak, okul yaptırmak, köprü yaptırmak, vakıf kurmak, medrese yaptırmak. Bunun gibi bu tür şeyleri yaptığımız zaman biz ölsek bile toplumun hizmetinde ve topluma fayda sağlayacak şeyler değerli arkadaşlar. 8. soru. Aşağıdaki boşlukları doldurunuz. Dinimizde yapılan her iyi, güzel ve faydalı davranış nokta nokta olarak nitelendirilir. Nasıl değerlendirilir? Salih amel. İslam'a göre bir konuda aşırı gitmek, sınırı aşmak ve ölçüsüz davranmak az önce söyledik. Nokta nokta kavramıyla ifade edilir. İfrat. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem toplumu ilgilendiren önemli sorunların çözümünde sahabilerle nokta nokta etmeye önem vermiştir. Ne etmeye? İstişare etmeye değerli arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlar arasındaki anlaşmazlıkları nokta nokta bir biçimde çözüme kavuşturmuştur. Nasıl? Adaletli bir şekilde haklı olana hakkını vererek. Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem örnek alıp nokta nokta kadar yiyecek ve eşya almalıyız. Nasıl? Yetecek kadar giyecek ve eşya almalıyız. Hayatımızda her türlü neyden kaçınmalıyız? İsraftan kaçınmalıyız değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik. Sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.